Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu istiyorsunuz ve bu sırasında ne yapacağız arkadaşlar? Dükkandaki o gil 8 tane açacağız. Studies. Bastık. İlkinden inşallah güzel bir şey çıkar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın abone olmak beleş. Bedava. Hop. Destansı. Destansı. Bayağı gizemli olsaydı. Güzel olurdu. Ne çıkıyor? Güç puanı 100 tane. Neden bu kadar? Bas. Endes. Endes. Evet. Endes. Ne kadar kötü. Aa, 10 tane kredi. Çok kötü. Ender ya. Bize de hiçbir şey çıkmıyor. Aa, 20 mücevher. Vay güzel çıkıyor arkadaşlar, çaktırmayın ha. Bak bir de Ender. Bak bundan da bence güzel bir şey çıkacak. Hiç güzel bir şey çıkmadı. Ya o bir destansı ol ya. Allah Allah. Bastım. Bir daha. Bir daha. Ya vay bir efsaneviye dönseydi ya. Değil mi? Bak, bastım. Ya vay süper Ender arkadaşlar, hep Ender yazıyor ya. Ya ben burada kafayı yiyeceğim. Ender nedir ya? Neyse bir şey olmaz. Ya o bayağı gizemli yaz ya. Gizemli bile yazmıyor ki, efsanevi yazsın. Hadi geleceğim artık. Ne çıktı şimdi? Ben de bilmiyorum ne çıktığını. Şöyle ben de. <sighs> Arkadaşlar bu special benimle dalga geçiyor bence. En sonunda aa, bitmiş la. Arkadaşlar o zaman öbür hesabımıza geçelim. Evet. Hemen dükkanı girelim. Game 17 hesabındayız bu arada. Ya bunu bir alalım. Şu altını alalım. Aldık. Şu güç puanını da alalım. Aldık. Aldık aldık. Hepsi 85, 87, yani 88, 88, 88 diye gidiyor. <clears throat> Bunu da alalım. Arkadaşlar 8, 8. Hep 8, 8, 8 diye gidiyor. Fark ettiniz değil mi? Hop. Endes. Evet çöp. Hop. Endes çöp. Çöp. Baş süper Ender bile olsun. Süper Ender. Oha. Çok güzel. Çok kötü aslında. Hop, of. Destansı. Şimdi gizemli mi yazacak herhalde? Sıra sıra gidiyor ya. Gizemli yaz. Yazmadı. Bir tık altına düştü. O zaman şimdi bir tık yükselecek, destansı yazacak. Aa, oy gizemli. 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 O 5.
Arkadaşlar 500 nedir ya? Şimdi 200 tane XP yazdı. Ben de. Arkadaşlar orada neden 500 altın yazdı? Ben onu anlamadım. Arkadaşlar bakın. 88, 88, 88, 888, 80, yani 8, 888 efsane. Hep 8 ha ilk baş. Neyse arkadaşlar. Hemen eski hesabımıza geri dönelim. Evet geldik. Arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.